Merhabalar, bugün çirkin bir kız olarak hayatımdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki çirkin olmayı pek de kafaya takmıyorum. Sonuçta Tanrı hepimizi farklı farklı yaratmış. Kimimizin burnu büyük, kimimizin küçük, kimimizin dudağı dolgun, kimimizin dudağı ince, kimimiz gıdılı, kimimiz jawline'ı keskin şekilde doğmuşuz. Yani şu anki güzellik standartlarından giderek söylüyorum bunu. İnternette sürekli yargılanıyorum. Geniş omuzlu olduğum için kilolu görünüyorum fakat aslında kilolu değilim. Burnum çok da güzel değil. Ucu tombik. Dişlerim de pek güzel değil. Mükemmel değil. Kaşlarım kalın. İnsanlar sürekli bana kaşlarını düzelttirmem konusunda öğüt veriyorlar. Fakat ben bunu pek gerekli görmüyorum açıkçası. Çünkü kaşlarımın doğallığının bana güzellik kattığını düşünüyorum. Aynı şekilde gıdımın olmasının da aslında hafif kilolu olmamdan geldiğini düşünüyorum. Kilo almak doğal bir süreçtir. Yargılanmaması gerekir. Hamile bir kadın mesela 20-30 kilo alabilir ve bu gayet normal bir döngüdür. Kilo verme süreci bir insanı biraz zorluyor fakat meyvesini de veriyor. Ben de bir yandan yüzmeye gidiyorum, bir yandan kardiyoya gidiyorum. İnsanlar sürekli bana işte obez, git kardiyo yap falan <laughs> yazıyorlar. Sanki bunu bilmiyormuşum gibi. İleride obez olma riskimden dolayı gidip spor yapmam gerekiyor bunun önünü alabilmek için. Kilo vermek zor bir süreç olsa da o tartıda gördüğünüz sayı azaldığını gördükçe sizi öyle bir tatmin ediyor ki yani. İnsanların düşüncesizce yorumları benim canımı sıkıyor. Yani ekran başında olduğunuz için mi? Klavye delikanlılığı yaptığınız için mi bu kadar cesaret buluyorsunuz? Sonuçta içinizdeki o pisliği dışa vurmak istiyorsunuz. Ve bunu yapmanın birçok yolu var. Arkadaşlar, ben hayatta şunu öğrendim ki kötü olan insanlara asla acımamak lazım. Çünkü iyi olmak cidden insanların elinde olan bir şey. Mesela birisi katil olduğu zaman, mesela şeyi hatırlarsınız. Çok vahşet dolu bir olay olmuştu İstanbul'da mı ne? Adamın bir tanesi uyuşturucu bağımlısı, uyuşturucu etkisindeydi. Annesinin balkondan sarkıtmıştı. Aşağı atmıştı falan. O olayı hatırlayanlarınız vardır mutlaka ve adamın Facebook'ta çok önceden yaptığı bir takım paylaşımlara ulaşılmıştı. Adam şey diyordu.
Annemi çok seviyorum. Cennet annenin ayağının altındadır tarzı böyle güzel annelerle ilgili sözler, tamam mı? İnsanlar da TikTok'ta, Instagram'da abuk sabuk yorumlarda bulunmuşlardı. Adam belli ki annesini çok seviyormuş, keşke böyle bir şey olmasaymış falan deyip adama üzülmüşlerdi. Arkadaşlar, o adam iyi birisi olmak istese uyuşturucu kullanmazdı başta. Mesela sigara bile kullanmayan birisiyim ve kullanmayı da asla düşünmedim. Sebebi çünkü bende bağımlılık yapacağını, benim vücuduma zarar vereceğini biliyorum. Nefret kustukları insanın neler yaşadığını bilmiyorlar. Empati yetileri yok. Çok monoton konuşuyorsam kusura bakmayın. Bunu sadece içimi dökmek için hazırladım bu videoyu. Ve de belki sizinle bağ kurabilirim bu konuda. Kendime zarar verme konusuna gelirsem, evet hala yaptığım bir şey. Fakat çok çok nadir. Çok nadir arkadaşlar. İrade meselesi aslında bu. Çevrenizde iradesi olmayan insanları bulundurmayın. Dürüstlük adı altında patavatsızlık mı yapıyor mesela? Dobralık adı altında. Dobralık farklıdır, patavatsızlık ayrıdır bu arada. Bir insan sizin kötü bir renge boyadınız saçınızı diyelim. Pek de yakışmamış kanka ya ama sen kendine yakıştırdıysan ne mutlu bana der mesela. Bu dobralıktır. Mesela özellikle herkesin içinde kanka hiç de yakışmamış ya, niye boyadın bu saç rengini, iğrenç olmuş falan diyorsa bu patavatsızlığa girer. Ya da işte özel hayatını, cinsel hayatını anlatıyorsa insan patavatsızdır. Böyle insanları çevrenizde bulundurmamanızı öneririm. Çünkü o kişiye bir sırrınızı anlattığınız zaman o insan da gider bir gün sizin sırrınızı başkalarına anlatır. Çirkin bir kız olarak hayatımdan çıkıp nerelere kadar geldik. Aslında bu videoyu çirkin bir kız olduğum için değil de daha çok benim de bir insan olduğumu anlatmak için çekiyormuşum gibi hissediyorum. Gene <laughs> video başlığından ilerliyoruz topik olarak. Bir araştırma vardı. Çirkin kadınların güzel kadınlara göre daha kötü muamele gördüğüne dair. Ve ben de dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu bir birey olarak, artı olarak güzellik standartlarına uymayan bir kız olarak hayatım boyunca zorbalık gördüm, dışlandım okul hayatım boyunca. Ama eğer liseliyseniz size şunu söyleyeyim. Üniversitede istediğiniz bir bölüme giderseniz bazı şeyler gerçekten düzeliyor. Lisede aşırı pısırık biriydim ve bunu aştım üniversiteye geçtiğimde. Size öyle söyleyeyim yani. Böyle hiç tanımadığım insanlara bile karşı çok samimi hissetmeye başladım. Özellikle benim tarzımda birisine denk gelirsem çok samimi oluyorum. Okul hayatı boyunca realde hiçbir erkek beni beğenmedi. Kızlarla bir derdim yoktu. Ben erkeklerle takılmak istiyordum. Mesela erkek Fatma olduğum için zaten. Erkekler kendilerinden görmüyorlardı beni. Belki kız olduğum için, belki çirkin olduğum için. O zamanlar da hafif tombiş bir kızdım ben.
Beni sürekli zorbalıyorlardı, saçımı çekiyorlardı. Bir keresinde şey yapmışlardı, hatta unutamıyorum. Beni bir sıranın altına kıstırıp tekmelemişlerdi. Zor süreçti gerçekten ve bu olduğuna ben 6. sınıfa gidiyordum. Sonrasında İmam Hatip'e gittim bir sene. Orada da zorbalık gördüm. Gerek anormal davranışlarımdan, gerek dış görünüşümden. Bayağı bir insanlara olan güvenim zedelendi o dönem. Sonra liseye gittim. Orada da gene sessiz sakin biriydim ve bir arkadaşım bana demişti ki ben Fen Lisesi'ne gitmiştim LGS'den yüksek puan aldığım için. Bizim kolejin hem Anadolu Lisesi hem Fen Lisesi bölümü vardı. Ben Fen Lisesi sınıfına gitmiştim ve arkadaşım bana demişti ki sen iyi ki Fen Lisesi sınıfına gitmişsin ilk 2 sene. Bölümün sayısal olmamasına rağmen ben sözelciyim. Çünkü bizim sınıfta ders işlenmiyordu dedi kız. Ders kesinlikle işlenmiyordu. Hep kaynatıyorlardı. Böyle o kadar gürültülüydü ki sınıf. Böyle çok fazla gerizekalı vardı sınıfta demişti. Sonrasında son 2 sene gittiğimde zaten öğrencinin bir tanesi atılmıştı. Gerçekten zordu. Ve 12. sınıfta son 2 ay kala öğrenciler iyice gelmemeye başlamıştı. Okula gittiğimde de ailem ısrar edip gittiğimde de 2 tane gerizekalı oluyordu. Ben de annemi arıyordum. Alo anne, işte ben eve dönmek istiyorum. 2 tane <laughs> gerizekalı var. Bunlarla ders zaten işlenmez. Hep sohbet, muhabbet dertleri diyordum. Eve gidiyordum, çalışıyordum. Götümü yırta yırta çalışıyordum. AYT tarihe çalıştım. Edebiyata çalıştım. Sözelde 414 puan mı ne yapmıştım? Yani bana sürekli zorbalık yapan insanlar benim başarımı görünce bir nebze sustu. Akrabalarım da dahil buna. Babaannem bana mesela sizin kızınız özürlü demişti aileme. LGS'de başarılı oldum. YKS'de başarılı oldum. Hatta YKS'de üstün bir başarı elde ettim diyebilirim. Çünkü ilk 13-14 bine mi o civarlarda bir şeye girdim ben. Sözel bölüm sayısal ve eşit ağırlık kadar değer görmese de ona da giren çok fazla insan var. Gerçekten kendime gurur duymuştum. Ve üniversiteye geçtiğiniz zaman lisede olduğu gibi ergen insanlara rastlamıyorsunuz. Rastlıyorsanız da bu insanlar genelde dışlanıyor orada zaten. Ya da siz onlardan uzaklaşıyorsunuz. Zaten koskoca sınıflar var. Daracık daracık sınıflar var. Koskoca sınıflar var. Fazla kalabalık olmayan. Giriyorsunuz sınıfa. Belirli bir yeriniz yok. Ya onun yanına oturursunuz ya da istersiniz mesela o sınıfın bir yerinde oturur. Te gidersiniz öbür tarafa oturursunuz falan yani. Öyle bir özgürlük alanı var üniversitenin ve kimse sizi dış görünüşünüze göre yargılamıyor. İnanın bana benim güzellik normlarına uymayan erkek, kadın tonla arkadaşım var. Ama kişilikleri çok iyi insanlar bunlar ve önemli olan da kişilik zaten. Buna dönmek istiyorum. Aslında bunları anlatma nedenim benim de bir insan olduğumu size hissettirmek. Ben mesela küçük yaştan beri çizim yapıyorum. Son 1,5 yıldır müzik yapıyorum. El işleri hakkında zaten bir becerim var. Yemek yapıyorum. Spor yapıyorum.
Gençliğimi değerlendirmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum ve 20 yaşına girmek üzere olan birisi olarak size söyleyebilirim ki eğer küçük biriyseniz alışkanlıklara kendinizi erken alıştırın, iyi arkadaşlar edinin. Özellikle dost çevrenizi maksimum 3 kişiye sınırlandırın. Bu çok önemli. Şimdi topik topik ilerlemedik. Hep random ilerledik. Bu yüzden kusura bakmayın. Ve yavaş konuşuyorum. Çünkü diksiyonum benim berbat. Bazen kelimeleri yutuyorum ve yavaş konuştuğum zaman dilimin sürçmediğini fark ettim. Aynı zamanda daha iyi anlamanız açısından. Yani ben bu kadar yetenekli biriyim. Bazı insanlar geliyorlar, şey diyorlar, kafaya taktığımdan söylemiyorum. Sonuçta bu insanlar yani engellersin geçer. Çevremden değil, bir şey değil. Ama çevremden olduğu zaman benim çok canım yanmıştı ki hala bana bulaşmaya devam ediyorlar TikTok'tan ya da başka yerlerden falan eserlerime laf edenler var. Beni daha önce arkadaşlarımdan eden zorbalarım var. Ama bunları bile kafaya takacak gücüm inanın hiçbir şekilde yok. Hiçbir şeye, sanal olan hiçbir şeye enerjim kalmış hissetmiyorum. Sanatımı paylaştığım zaman o eskiden aldığım tatmini alamadığımı hissediyorum. Neyse, ne diyordum ben, ona geri dönmem lazım. Şimdi hatırlamam gerekiyor onu. İnsanlar mesela beni furry çiziyorum diye yargılıyorlar. Bana furry diyorlar. E, iğrençsin sen, hastasın bilmem ne. Kafaya takmıyorum ki zaten furry olan birisi değilim. Kendime furry demekten çok uzun zaman önce vazgeçtim. Çünkü bu topluluğa girdikçe içerisinde ne kadar problematik, iğrenç insanlar olduğunu gördüm. Reddit'ten furry'lerle tartışmaya girmiştim. Siz neden bu kadar cinselleştiriyorsunuz bazı şeyleri diye. Şu an anlatmak istemiyorum onları. Abuk sabuk cevaplar almıştım. Hatta bildiğiniz yere gömülmüştüm. Ondan sonra ilk soğumam başladı zaten o insanlara karşı. Genel olarak insanlara karşı hatta. Bir tane gerizekalı geçenlerde geldi mesela. LGBT bireyiyim diye bana laf etmeye başladı. Siz sevilmeyi hak etmiyorsunuz. Ben zaten dünyanın en güzel sevgilisine sahibim. Kız arkadaşına sahibim. Size ne? İşte ben şanslı olduğumu düşünüyorum. Sonra geldi DM'den bana bir şeyler demeye başladı. Seni birisi gelir seni bilmem ne yaptığımın piçi diyerek delik deşik eder falan yazdı. Ben de engelledim geçtim. Ondan sonra daha ulaşamadı zaten. Ya, kafaya takacak gücüm yok bunları. Bunları anlatıyorsam size sadece benimle bağ kurmanız için. İnsanlara ben derdimi anlattığım zaman niye bu kadar takıntılısın, neden bu kadar kafaya takıyorsun diyorlar ama İnanın hiçbir şey o kadar umurumda değil ki. En son ölüm tehdidi aldığımda sadece bu kadar kaygılı hissedip bunları kafaya takmıştım. Sonrasında da o şahsın zaten tüm hesapları kapatılınca bir rahata erdim. Aslında şunu anlıyoruz ki karşımızdaki insan hak ettiğini bulduğu zaman biz rahatlıyoruz. Bu yüzden aslında birazcık da siyasete girmek istiyorum. Aslında bu yüzden ülkenin durumu aslında bizi bu yüzden bu kadar strese sokuyor. Çünkü teröristler salınıyor, ormanlar yanıyor, kadınlar, çocuklar katlediliyor. Daha yeni itfaiyeci olan bir adam karısını ve iki çocuğunu öldürdü sevgilisi için. Sevgilini o kadar önemsiyorsan, karından daha çok önemsiyorsan ne yaparsın? Boşanırsın, gidersin yani. Hayat gerçekten insan öldürmeye değmez. Hatta birçok şey yapmaya değmiyor hayat. Yani evliysen, anlaşamıyorsan boşanır gidersin. Mesela bazı gerizekalılar var, ona da çok kızıyorum. Evliliğini ayakta tutmak için çocuk yapıyor. Bir bireyden söz ediyoruz. Bir insandan söz ediyoruz. Bu insan 30'una da gelse sen ona bakmak zorundasın. Bu insan 40'ına geleceksen belki 70'ine geleceksin. Gene o insanın sorumluluğu senin üzerinde olacak. Yani insanlara anlam veremiyorum. Sırf değmeyecek bir şey için kendi hayatını, vücudunu mahveden kadınlar özellikle. Ya anlaşamıyorsan boşanırsın. Evet, kolay bir süreç değil ama çocuk yapmaktan kat kat iyidir. Çirkin olmama dönersem tekrardan, dış görünüş her şey değildir arkadaşlar. Siz bakımlı olduktan sonra, atıyorum sakalınız tek tük çıkıyordur. Tıraş edin, baby face olun ya da saçlarınız dökülüyordur. İşte hairline'ınız falan iyice bozulmuştur. Saçınızı kazıtın. Hayat gerçekten çoğu şeyi yapmaya değmiyor. Birazcık kendinizi düşünmeniz gerekiyor. İnsanlar size ne derse desin, narsist desin, egoist desin, takmayın. Çoğunlukla kendiniz için yaşayın. Kendinizi önemseyin. Kendinizi sevmeyi öğrenin. Dış görünüşünüzün her şey olmadığının farkına varın. Özellikle bu kötü olmayı istemek konusunda insellere değinmek istiyorum. Bu red pillciyim, black pillciyim diye gezen eli şeyinde ergenler dış görünüşün her şey olduğunu düşünüyorlar. Kızlar beni kısayım diye sevmiyor diyorlar. Kızlar beni işte bilmem neyim, benim burnum büyük, şuram şöyle falan diye sevmiyorlar diyor. Siz kötü olmayı tercih etmiş insanlarsınız. Saçma sapan öğretilere kendinizi kaptırıyorsunuz. Kendi kişiliğinizi oluşturmak, inşa etmek yerine kendi kişiliğinizi oluşturmak, inşa etmek hiç de zor bir şey değil. En kötü gaming için kullandığınız bir bilgisayarınız varsa, hatta normal bir bilgisayar diyelim.
Normal düzeyde. Benimkisi öyle çok aa o demelik bir bilgisayar değil zaten. En kötü korsan şekilde FL Studio indirirsiniz. Müzik yapmaya başlarsınız mesela. Bu müzik yapmanın benim zihnimde zaten düzenleyici etkisi oldu. 1,5 sene içerisinde ben kendimi çok değiştirdim. Bunu söylemem gerekiyor. Mental sorunlarınız varsa bunlarla barışık olmayı da öğrenmeniz gerekiyor. Benim mesela dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğum var. Obsesif kompulsif bozukluğum, majör depresif bozukluğum, anksiyete bozukluğum, sosyal anksiyete bozukluğum. Yani sülaledeki tüm mental rahatsızlıklar bende toplanmış durumda. Ama bunlarla barışık olmayı öğrendim ve bunu bir fırsata çevirdim. Mesela depresyonda mısınız? Yani depresyonda zaten çoğu insan da. Mesela depresyonda mısınız? Ağırlaştı diyelim. Bir profesyonele görünmekten asla çekinmeyin. Bir psikiyatriste gitmekten asla çekinmeyin. Çünkü psikiyatristler sizi hiçbir şekilde yargılamazlar. Bir profesyoneldir onlar. İlaç kullanmaktan da çekinmeyin. Çoğu insan mesela şey diyor, işte ilaç kullanırsan bağımlı olursun falan diyor. Bu bağımlılık uyuşturucu bağımlılığı gibi bir şey değil arkadaşlar. Bu bağımlılık o etken gittiği zaman sizin ruh halinizin değişmesiyle ilgili bir bağımlılık. Ben de bağımlıyım mesela. Ama başka çaresi yok. Kesinlikle yok. Başka çaresi yok bunun. Çünkü ilaç kullanmadığım zaman kolumu kaldıracak gücüm olmuyor benim. Ne çizim yapabiliyorum, ne müzik yapabiliyorum. Sevdiğim hiçbir hobiye enerjimi ayırasım gelmiyor. O yönden ilaç kullanmaya ön yargınız olmasın yani. Bunu <laughs> ilaç şirketleri bana sponsor olduğu için söylemiyorum. Bu sadece bir abla tavsiyesi. Ben çirkinim diye beni sevmiyorlar. Ben şöyleyim diye ben böyleyim diye kendinizi aşağılamanız, kendinizi hor görmeniz size bağlı olan bir şey. İnsanlar sizi öyle görmüyor. İnsanları ilgilendiren şey sizin kişiliğiniz. Benim sevgilim mesela çok çirkin olduğunu düşünüyordu. Yani yakışıklı değilim diyordu. İşte sevdiğim kız bana bakmıyor diyordu. Biz çıkmadan önce. İnanın bana, sevdiğiniz zaman her şey değişiyor. O insanın çirkin hareketleri, yemek yerken ağzına bir şey bulaşması bile size sevimli gelmeye başlıyor. Kendinizi hor görmeniz, kötü olmanız sizin elinizde olan bir şey. Sadece bahane uyduruyorsunuz. Ben işte depresyondayım diye şunları yapamıyorum. Ben çirkinim diye kızlar beni sevmiyor falan demeniz aslında sizin, nasıl desem, şimdi kaba olacağım ama bu eziklikten başka bir şey değil. Kendinizi lütfen başka insanların düşüncelerine göre kısıtlamamayı öğrenin.
Kendinizi lütfen başka insanların düşüncelerine göre inşa etmeyi bırakın. Birisi size çirkin mi dedi, obez mi dedi? Siz çirkin de değilsiniz, obez de değilsiniz. İnsanların ağzı var, konuşurlar. He, özellikle sosyal medyada. Çünkü sonuçta ikiniz de ekran başında bireylersiniz ve karşıdaki birey sadece size öfkesini kusmak istiyor. Arada benim de yaptığım oluyor. Instagram hesabım zaten benim o yüzden kapatıldı. Millete sürekli, yobazlara falan sürekli sövdüğüm için. Ve bu bana bir ders oldu aslında. Büyük bir ders oldu. Yani kıssadan hisse olarak şunu söylüyorum. İnsanların sözleri sizin benliğiniz olmasın. Siz kendinizi asla çirkin veya yetersiz görmeyin. Kendinizi sevmeyi öğrenin. Ben hayattan bunu öğrendim. Hayat insanların size söylediklerini kafaya takmak için çok kısa. Kendinizi cidden hor görmemelisiniz. Çünkü her insanın içerisinde bir potansiyel vardır. Kısmen zihinsel engelli bir arkadaşım var mesela. Çocuk çok güzel çiziyor. Potansiyeli var ve bunu kullanıyor. Siz de lütfen farklı hobiler deneyin. En kötü atıyorum yemek yapmayı öğrenin. Gidin alışveriş yapın. Güzel giyinmeyi öğrenin. Öyle yani. Diyecek daha fazla şey bulamıyorum. Hayatta eğlence aramak için asla ama asla vazgeçmeyin kendinizden.